Sizlerle birlikte arkadaşlar Granny videom.
Merhaba.
Evet, yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar e, bak Sigma benim. E, Emir'in e, YouTube kanalının adı bu. Get Mu Son, siz yazarsınız.
Multi, get multi.
Aynen, siz yazarsınız vallahi ben niye okuyorum ki? Siz yazın. Ve arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Emir'in kanalına da abone ol ve bildirimleri açmayı unutmayın. Emir video aha ilerim at.
Ege, klasik mi yapayım, love mu yapayım? Hangisini yapayım?
Klasik.
Kanka acaba love neyse arkadaşlar, eğer bu videoya on tane like gelirse love modunda oynayacağız.
Aynen. Evet, Love'unu oynayacağız. Dıt dıt dıt. <laughs> Oh, oh.
Oğlum Granny niye Noel şapkası takmış ya?
Bilmiyorum. Evet, bugün bakalım Granny'yi bitirebileceğiz mi? Bitirirsek bunun serisi de.
otuz Ege otuz F P S alıyorum.
<laughs> Kardeşim ben...
O,
Oğlum benim ne oluyor lan bir altmışa F P S. Çok geç.
o,
Ben bunu yüklüyorum.
Ege kanka ben sen öcü var öcü.
<gasps> Emir benim lan. Ben kardeşim ben varım ya. Ben miyim ya o?
Ege
Ben burayı açıyorum. Bunda buna Allah'a emanet. Bunun Granny'nin bir yerine bir yerine bir şey yapacağım. Emir Granny gelecek. Çık helal. Emir çık oradan Emir. Emir Granny gelecek oğlum, oradan gelsene. Bak arkadaşlar, Granny, Granny nasıl olur? Onu öğreteceğim.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyenleri böyle bir satıyorum artık.
Allah Allah. Ayıptır günahtır kardeşim. Burada izleyenler var. Bunu atayım da.
Ege, Ege benim birazdan telefon kapanabilir kanka. Haberin olsun.
Ne oluyor lan onlar?
Şarjım bitiyor bir de, haberin olsun.
Neden? <laughs>
Ege benim telefonu kapatmam lazım. Videoya telefonsuz devam edeceğiz.
Ne?
Kanka pil sıcaklığı çok yüksek diye bildirim veriyor. Telefon patlayacak.
Emir, o zaman bak şurada yorum var. Bak orada şey yazıyor. Solda yorum şeyi var.
Ee, Ege biz bir şey yazarken Granny bizi cumcuklamasın.
Onu tıklayınca yazıyor. Yok lan. Bir şey yazınca bir şey olmuyor.
Ege ben kapatıyorum, telefon patlayacak.
Tamam. Arkadaşlar ağzını vurayım ama yani çok hızlı oldu. Emir öldüm.
<gasps> Allah'ım. Emir. Öl. Emir öl. Emir öl. Emir öl. Bak Emir orada yazı yazdım kardeşim. Bir zahmet Emir anahtarı diye alıyor. Arkadaşlar Emir de oyunu bilmiyor galiba. Seçtik. Emir öl yazdım. Acaba ne diyecek? Ses yap, bir şey yap. Lan. <laughs> Çünkü bir de niye diyor kanka? Çünkü çünkü yani öldüm çünkü, Allah Allah. Bir kameralardan izliyorum. Emir ne yapacak? Like atmayı bak. Ya Allah Allah. Öl kardeşim. Öl kardeşim, Allah Allah. Ben bununla mı uğraşacağım ya? Öldü. Yaşasın. Evet, görev başarılı. Oh yeah, oh yeah. İşte bu. Görev. Görev başarılı. Öl kardeşim, Allah Allah. Niye ölmüyor? Oo evet. Buna on like gelirse Allah Allah. Ya iki zaman yaparsınız gerçek. Ölme diyor çocuk. Ben de diyorum ki hayır kardeşim öleceğim diyorum. O da diyor şu ölme lan. Evet Emir buradayım. Evet, evet yani evet gel gel. Emir nereye Emir? Tamam ben bu çocuğu yalnız bıraktım. Çocuk Emir'i bekleyeceğiz. Nereye açtı? Kardeşim bak gideni nasıl vurur? Herkese bunu öğreteceğim. Az önce vuramadım. Yanlış aletler bozuldu. Alet. Oğlum Emir bak dur. Bak ant ant kıska. Ant hakkın eee amın amına hakkın asika. Bu Japonya küfür. Siz bilmeyin. Hadi attık. Aha geldi. Benim bir kafandan çekti. <laughs> Roblox'umu geri ver ver. <laughs> Vurdum. Bak Granny'i bayılttım, ağzına vurdum. Bayıldı kardeşim, gel gel. Granny öyle bir bayılttım ki artık ağzından vurdum lan. Şu şapkanı al, şapkanı al. Şapkanı al, şapkanı, şapkanı. Aynen gel. Gel gel, gel lan, gel. Lan gel.
Şimdi benim de ağzımız makinesi olmak nedir? Emir ne yapıyorsun? Gelsene lan. Lan Emir. Şşş, ağzını vurdum. Lan gelsene. Ne yapıyorsun Emir? <laughs> Allah onu çalışıyor, Allah Allah. Ne sıkıntılarım var. Oo, ben nasıl bulamadım? Neredesin kardeşim? Şöyle bak bir koyuyorsun. Ay tek o devirmesi. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Oha! Oğlum ne oluyor? Lan o lan. Bak. Bak. Şuna bak, bug'ı görüyor musun? Oha! Tam mesela. Oha! Oğlum. E, e, Enes. Oha! Aga bu nasıl bir şey ya? Öyle bak. Ne bug? Öyle bir geliş var mı? <laughs> Aga bak bak burada ahlak ve saygı. Bak. Aga, arkadaşlar abone ol. Ya Tamam, bütün gündeyiz. Oyunu bitirme şansımız var. Hayır, oyunu bitirme şansımız. Ya oyunu bitirme şansımız var. Evet var. Oyun var. Hmm. Hmm. Hayır, zıplamaya devam etsek. Ya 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 çok. Şunu ben la kapatmak istemek.
Bug'a girdi. Lan Emir oyundan çıktı. Emir buha çıktı. Lan oyun nasıl bitiyor? Allah'ım. Bekle o zaman. Yardım bekle. Madem oyundan çıkması. Emir sıkıldı. Bekle. Yine arkadaşlar. Bekle bekle, bir mesaj göndermiş. Ne gönderdin lan? Ne yaptı? Ne yapıyorsun? Ege ne yaptı? Ege ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar, destek, destek çağırıyoruz. Evet. Destek. Bugün destek çağırıyoruz. Evet, destek çağıracağız. Destek çağırıyoruz. Evet, Enes'i arıyorum. Evet, arkadaşımı arayacağım. Destek isteyeceğim ondan. Kardeşim. Ee, Granny'i sevmedim, ondan destek isteyeceğim. Destek isteyeceğim. Ne diyor? Aç.
Efendim?
Ne yapıyorsun Emir?
Ha?
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi kardeşim. Kardeşim videoma gelecek misin?
Ha?
Granny'e geliyor musun?
Kanka ben şu an dışarıdayım ya. Tabletim de yanımda değil.
Tamam.
Tamam, eve gidin, saat kaç?
Tamam. Kardeşim saat, saat şu an yirmi bir otuz beş.
Saat kaç? Yani?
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 <laughs> Nerede?
Dokuz. Dokuz.
dokuzda mı geleceksin?
Yok, dokuzda gelmem oğlum.
Kaçta?
Ee, on bir on ikide gelirim.
Oha. Kardeşim oha lan. Tamam kardeşim.
Oğlum ne yapayım, arkadaşıma gideceğiz.
Tamam öyle olsun kardeşim. <laughs> Tamam tamam.
He?
Beni ara.
Tamam.
Gel. Beni gelince ara.
Ararım da uyumuş olabilirsin.
Yok lan ne uyumuş oğlum? Ben on birde niye uyuyayım?
on ikide uyumuşsun.
on ikide. Hayır on ikide.
on iki bir gibi gelirim ben. Veya bir iki gibi.
Oha. Tamam öyle olsun kardeşim.
Tamam.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Ama kanka şu an P U B G oynayabiliriz.
Gel lan oynayak.
Ha?
Gel oynayak.
Kanka bir şey diyeceğim. Arkadaşlarımla Brawl Stars oynayak mı?
Arkadaşlarına Brawl Stars.
Ha?
O da olur.
Kanka, Çınar, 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 Çınar.
Arkadaşlar çok çok değişik.
Arkadaşımla P U B G, ay Brawl Stars oynayacağım mı?
Çok değişik olaylar oluyor arkadaşlar.
Ha?
Sizden mükemmel bir bildirim.
Hayır hayır kanka hepimiz. Çınar hepimiz. Tamam kanka. Tamam arkadaşım oynayacak benim.
Tamam kardeşim.
Anne, anne.
Dur lan. Orada ne oluyor oğlum?
Anne. Babamın telefonunu verir misin?
Ne oluyor arkadaşlar?
Tamam oynayacağım Berat.
Tamam.
Kanka kalkıyormuşuz ya. Neyse biraz oynarım.
Tamam.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Beni ara ha. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bizden. Görüşürüz.